Evet arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Şimdi e, bu elimde gördüğünüz telefon Xiaomi e, Redmi Note dokuz S. Bu telefonların bir özelliği arkadaşlar, istediğiniz tüm programları, tüm dediğim yani telefonun indirmiş olduğunuz programları üç tane yapabilirsiniz. Twitter, Instagram, WhatsApp, WhatsApp da dahil bunların içine. WhatsApp da dahil bütün programları üç tane yapabilirsiniz. Snapchat, Facebook vesaire. Şimdi gelelim nasıl yapıyoruz. Şöyle bir özetleyeyim. Xiaomi telefon kullananların telefonlarında muhtemel o ki bu özellik vardır. Ama belki hiç görmemiş olanlar ve de yapmamış olanlar varsa öğrensinler diye anlatıyorum. Şimdi birinci WhatsApp'ımızı bir dakika şöyle bir çıkayım. Ön, öncelikle WhatsApp'ta ve Instagram'da değil de şu küçük uygulamalarda, mesela şu neyse şunda, mesela şunlar küçük uygulama ve V P N bilmem ne işte. Nerede? Şu çeviricide falan göstereyim ben hemen hızlı şekilde sizlere. Giriyoruz güvenlik kısmına. Burada öncelikle şöyle çift uygulamalar var. Giriyoruz çift uygulamalara. Burada bize çift uygulama olarak gösterdikleri e, uygulamalar bunlar. Şimdi ana sayfamızın üzerinde e, birinci uygulamamız var işte. Birinci uygulamamız diyelim ki şu çeviri birinci uygulamam masa üstünde. İkincisini çeviri yapacağım. İki tane çeviri olacak mesela. Buradan bulacağım onu ve ondan iki tane olacak. Üç ve daha sonra üçüncü uygulamayı nasıl elde edeceğiz onu göstereceğim. Çeviri burada. Şimdi tıkladık. Telefon kendi kendine ikinci bir uygulama yaptı ve uygulamadan bakın şurada ikinci uygulamamız geldi. Buradan yine bu diyelim ki bir Twitter olsaydı veyahut da Instagram olsaydı aynı çift uygulama ikincisi olarak e, onu kullanacaktık. Yani yeni hesap açacaktık. Şimdi gelelim üçüncü uygulamayı nasıl elde ediyoruz. Üçüncü uygulamaya geçelim. Onu da göstereyim. Şimdi bu bir, şu iki işte iki uygulama ve üçüncü çeviriyi nasıl elde ederiz? Tekrar güvenlik kısmına geliyorum. Aşağıya iniyorum. Burada ikinci alan var. İkinci alana tıklıyorum. İkinci alana git diyorum ve ikinci alan için benden şifre istiyor. Hemen şifremizi koyalım. Hadi be, olmadı. Demek ki şifremiz başka bir şey.
Evet arkadaşlar, şimdi açıklamam gereken bir durum var. Bu güvenlik kısmından e, bu ikinci alan yazan çift uygulamanın yanındaki ağ testinin yanındaki ikinci alana girdiğimiz zaman ben ne yaptıysam ekran resmi alamadım. Gerek ekran resmi, e, ekran videosu çekme programı indirdim ve telefonun kendi video çekme programıyla yapmaya çalıştım. O ikinci alana girince ekran kaydı duruyor. Şimdi o ikinci alana girdiğimiz zaman telefon komple sıfırlanıyor. Masa üstünde hiçbir şey kalmıyor ve e, şu şöyle oluyor. E, YouTube'a giriş kısmı orada görünüyor. İşte birkaç kısım görünüyor ve Play Store orada oluyor. İkinci alana girdiğiniz zaman Play Store'a giriyorsunuz ve yeni bir hesap açıyorsunuz kendinize. Yeni hesap, e, mail adresi açıyorsunuz yani. Mail adresi açarak aynı bu şekilde bir alan geliyor size. Gelen bu şekilde alanda siz istediğiniz uygulamayı, istediğiniz uygulamanın üçüncüsünü indirebiliyorsunuz. WhatsApp olsun, e, Instagram, Twitter vesaire vesaire ne indirmek istiyorsanız. Mesela şunun üçüncüsünü oraya alacaktım ben. İndirecektim ki oraya giriş sağladığım zaman video çekemedim. Mesela bu bir tane çeviri. Bu ikinci çevirimiz. Üçüncü çeviriyi de o ikinci e, kısma girince indirebiliyoruz. İstediğimiz tüm programları. Xiaomi e, Redmi Note dokuz S benim telefonum. Bu marka ve model telefonlarda yapabiliyoruz. Kanala destek olmayı, abone olmayı e, ve like atarak e, bana yardımcı olmayı ihmal etmeyin. Emeğime karşı teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Umarım bu bilgi size yardımcı olmuştur.